Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Scofi. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi 1000 aboneye özel skin pack'im paylaşıyorum. Skin pack'imi paylaşıyorum ve videosunu çekiyorum. Videoyu like atıp abone olup, videoyu daha doğrusu like atıp yorum atıp kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman yavaştan başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Şöyle bir Glock'la başlayalım arkadaşlar. Glock'umuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Eldivenimiz yine diğer eldivenlere göre farklı. Şöyle geçelim. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bıçağımız bu şekilde. Tabii ki ben atacağım skin pack RAR dosyasında sizlere birçok farklı bıçak modeli vereceğim arkadaşlar. Hani siz istediğiniz işte karambittir veya başka bir türlü hani ne kullanmak istiyorsanız o bıçağı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hani onu da ayarlayıp siz skin, hani silah olarak silah bölümünde daha doğrusu modelse ekleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Glock'umuz bu şekilde. Gördüğünüz üzere bu skin pack'imizde Glock'umuz yer alacak. Bıçağımız da bu şekilde. Yani benim hoşuma gittiği için bu bıçağı kullandım. Fakat RAR dosyasında birçok bıçak modeli olacak arkadaşlar. Siz de onu ayarlayıp kendi zevkinize göre daha doğrusu ayarlayabilir ve oyunda kullanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman yavaştan diğer silahlarımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir silahımız USP. USP'yi şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üzerinde stickerları bulunan ve rengi kahverengi olan, beyaz kahverengi karışımı güzel bir skin, üzerinde stickerları olan mükemmel bir skin görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Bu silah skinini de silah listemizde yer alacak ve RAR'da bulunacak arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, diğer bir silahımız P250. P250'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Asimov skini ile kaplandı. P250'de bu silah skinimiz P250'de bulunacak, haberiniz olsun. Bu da RAR dosyamızda bulunacak ve siz de indirip kullanabilirsiniz. Bu skin pack'imizde arkadaşlar. Yani bu skinimizde bu silahı ekleyebilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, Deagle Blaze Oxide, gördüğünüz üzere üzerinde sticker'ı var yine arkadaşlar. Kartal sticker'ı ve silah skinimiz de bu şekilde Deagle'ın bu silah skin'i de RAR dosyamızda yer alacak arkadaşlar. Ve İndirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu silah skinini de gösterdiğimize göre o zaman diğer silah skinimize geçelim. Evet arkadaşlar, çift beretta. Bu sefer çift beretta'ya biraz önem verdik ve çift beretta gördüğünüz üzere böyle güzel bir desenle kaplandı. Eldivenler yine aynı diğer silahlarda gösterdiğim gibi aynı şekilde eldiveni ve silah çift beretta'nın modeli de bu şekilde arkadaşlar. Bu silah skin pack'i de RAR dosyamızda olacak. İndirdiğiniz zaman kullanabilirsiniz. Çok istenen silah skin pack listemizde yer alacak arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, pompalıyı değiştirme, yani fazla değiştirmeyi ihtiyaç duymadım. O yüzden bir önceki silah skin pack'imizde yine aynı şekilde yani bulunan daha doğrusu skin bu yine bu silah skin pack'imizde yer alacak. Bence bu şekilde daha güzel ve şık duruyor arkadaşlar. Bu pompalıyı da indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu silah skin pack'te, yani bu silah skin'de skin pack listemizde yer alacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. İndirip kullanabilirsiniz. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, oto pompalıyı bayağı şekilli yaptık ve güzel bir desenle gördüğünüz üzere şu anda sizin karşınızda 1000 abone özel skin pack listemizde yer alıyor. RAR dosyasından indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Ben gerçekten bu pompalıyı gerçekten çok sevdim. Oto pompalıyı. Gerçekten silah üzerine olsun, silah üzerindeki görsel olsun, gerçekten şık ve güzel durmuş arkadaşlar. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz ve bu silahı da skin pack listemizde yer bulacak arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, Mekon'u gördüğünüz gibi kırmızı elma yaptık arkadaşlar. Gerçekten bu model Mekon'a çok yakışmış arkadaşlar. Hani Glock'ta yer alıyordu. CSGO'da daha doğrusu. CSGO'daki kırmızı elmayı arkadaşlar Mekon'a ayarladık ve Mekon gerçekten şu anda çok şık ve güzel duruyor bence. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Ben beğendim ve bu silah skinini de skin pack listemdeki sıraya yer verdim arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz. Gayet oldukça güzel. İnşallah siz de beğenirsiniz. O zaman geçelim diğer silah skinimize arkadaşlar. Arkadaşlar MP5'i bu şekilde yaptık. Gördüğünüz üzere açık mavi turkuaz karışımı bir renk ve üzerinde yine spreyi olan mükemmel bir silah oldu bence. MP5'i bu şekilde yaptık arkadaşlar. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ve 1000 abone özel skin pack'imizi özel yaptık arkadaşlar. İnşallah siz de dediğim gibi beğenirsiniz. Ben hani özenle seçtim ve beğendim. Hani beğendim için de 1000 aboneye özel çok istediğiniz için bu silah skin pack'ini sizlere özel olarak tasarladım arkadaşlar. İnşallah beğenip kullanırsınız. Görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ben MP5'te bu şekilde arkadaşlar. O zaman geçelim diğer silah skinimize.
Evet arkadaşlar, bir diğer silah skinimiz bu şekilde gördüğünüz üzere mükemmel duruyor bence. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Bence bu silah ve eldiven şık durmuş ve birbirlerini tamamlamışlar. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Ve bu silah skinimizde 1000 abone özel çok istediğiniz silah skin pack listesinde yer alacak. İndirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, P90'ı bu şekilde yaptık. Gri ve üzerinde turuncu ufak sembollerle birlikte siyah bir görünüm kattık ve mükemmel bir şekilde karşınızda arkadaşlar. Yani ben beğendim ve bu silah skininde 1000 abone özel skin pack listemde yer verdim. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Bu silah skinimize gösterdiğimize göre o zaman geçelim diğer silah skinimize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Galil'deyiz. Galil de gerçekten gördüğünüz üzere mükemmel görünümüyle, değişik bir görünümüyle sizlerin karşısında olacak arkadaşlar. 1000 abone özel çok istediğiniz skin pack listesinde yer alacak. İndirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Ben beğendim ve o yüzden bu silah skinini de listemde yer verdim. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. O zaman geçelim diğer silah skinimize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, AK-47 Voltec yer verdik. Gördüğünüz üzere üzerinde yine sprey olan mükemmel bir silah skini. Ben beğendim ve 1000 abone özel skin pack listemde yer alacak. Arkadaşlar inşallah siz de beğenip kullanırsınız. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz dediğim gibi. İnşallah bu silah skin pack'imiz de listede yerini alacak arkadaşlar. Hepiniz hani indirip kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. O zaman geçelim diğer silah skinimize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer Scout'la birlikteyiz. Scout'ı gördüğünüz üzere değişik bir modelle, güzel bir modelle kapladık. Ve Scout'ta çok beğendim ben gerçekten ve o yüzden sizin çok istediğiniz 1000 aboneye özel skin pack videomda ve listemde yer alacak arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Her silah skinin için. İnşallah siz de kullanıp beğenirsiniz. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, SSG 53 silahımız bu şekilde. Gördüğünüz üzere arkadaşlar mükemmel görünümüyle, eldiveniyle tam olmuş bence. Eldivenle birebir aynı. Mükemmel. İnşallah ben beğendim. Yani siz de beğenirsiniz inşallah. 1000 abone özel listemde yer alacak. İnşallah siz de indirip kullanırsınız. Ve güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde yakınlaştıralım. Daha güzel görün. Daha iyi ve daha detaylı görün arkadaşlar. Bu silah skin'i de listemize yer alacak arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz. O zaman geçelim diğer silah skinimize.
Evet arkadaşlar, AWP gördüğünüz üzere yani Voltaic karışımı bir şey yaptık. Üzerine sprey var yine. Mükemmel görünümüyle gördüğünüz üzere turuncu, koyu turuncu ve üzerindeki çiziklerle, yani daha doğrusu desenlerle, modellerle, simgelerle kaplandı arkadaşlar ve 1000 abone özel sizlerin karşısında olacak. RAR dosyasından indirip kullanabilirsiniz. Bu silah skin'i de özel skin listemizde yer alacak arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere USP ben terörist takımında göstermiştim. Fakat bir kere daha şöyle göstereyim, yakınlaştırayım böyle bir susturucuyu takıp çıkartıp. Gördüğünüz üzere üzerindeki spreyler ve silah modelleri eldivenle güzelce uyum sağlamış ve mükemmel görünümüyle karşınızda arkadaşlar. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, P250 zaten gösterdim. Bir kere yani ufak bir üzerinden geçelim tekrardan. Asimov arkadaşlar P250 gördüğünüz üzere bence şık görünümüyle güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar CSGO silah seslerini de bu RAR dosyasında bulacaksınız. Haberiniz olsun. CSGO silah seslerinde sizler özel, bu silah skin pack'ine özel ve 1000 abone özel olarak RAR dosyasında yer bulacak ve indirip kullanabileceksiniz arkadaşlar. P250'yi de böyle ufaktan göstereyim tekrardan. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu silah skin pack'imizde, daha doğrusu silah skinimizde, skin pack listemizde yer alacak arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, Deagle'ı göstermiştim. Şöyle ufak bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Deagle gördüğünüz üzere. Deagle Alev Oksit gördüğünüz üzere mükemmel görünümüyle, üzerindeki sprey ile renk kattı gerçekten Deagle'a. Mükemmel görünüyor. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Arkadaşlar 57 da elma gibi, yani Mekon gibi elma, kırmızı elma daha doğrusu, o şekilde bir görünüm var. Hani görünümü var. Alt tarafı gördüğünüz üzere gri ve hani böyle askeri tip gibi görünen bir kısmı var. Arkadaşlar bence şık olmuş ve şık duruyor. İnşallah ben beğendim yani. Siz de beğenirsiniz inşallah ve bu silah skin'i de skin pack listemize yer alacak arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, diğer silahları yani pompalıyı ve Uzi'leri terörist takımında gösterdiğim için şimdilik yani tekrar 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 göstermeyi bence ihtiyaç duymadım. O yüzden direkt ana silahlara, ana temel silahlara geçtim arkadaşlar. FAMAS'tayız. FAMAS'ı gördüğünüz üzere mükemmel bir deseni var yine. Harika bir deseni var arkadaşlar.
İnşallah beğenirsiniz. Ben beğendim ve 1000 aboneye özel skin pack listemde yer alacak arkadaşlar. İnşallah siz de indirip beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi her silah skinleriyle ilgili. İnşallah beğenirsiniz dediğim gibi. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kusuruma bakmayın bu arada. Bazen bazı yerlerde takılıyorum. Affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın tekrardan. Faması da bu şekilde arkadaşlar. Güzel güzel bir modeli ve üzerindeki desenleriyle renk kattı Famas'a gerçekten. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, M4A1 silah skinimiz gördüğünüz üzere mükemmel görünümüyle, yani biraz mükemmel demeyeyim, yani mükemmel aslında da böyle biraz sade oldu arkadaşlar. Bu sefer bunu böyle bir tercih ettim. İnşallah yani ben böyle sevdim. İnşallah siz de böyle seversiniz, beğenirsiniz, kullanırsınız arkadaşlar. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bu silah skini de skin pack listemizde yer alacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman geçelim diğer silah skinimize. Evet arkadaşlar, Pulbu böyle bir güzel bir desenle birleştirdik ve sizlerin hizmetinize sunacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mükemmel görünümüyle sizlerin karşısında arkadaşlar. Ben beğendim. Siz de beğenirsiniz. İnşallah 1000 aboneye özel skin pack listemizde yer alacak. Siz de indirip kullanabilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kırmızı, sarımsı, yani sarımsı derken sarı rengiyle bence kırmızı, sarı kırmızıyla mükemmel bir uyum sağlamış. İnşallah ben beğendim. Siz de beğenirsiniz. 1000 aboneye özel skin pack listemizde yer alacak arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz. Bu son silahımız arkadaşlar. Bu kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Videomuzun sonuna geliyoruz. Dediğim gibi kanalımıza abone olup destek olursanız çok sevinirim. Her gün akşam 9.30'da sabit olarak yayınlarımız oluyor arkadaşlar. Siz de yayınlarımıza gelebilir, alemimize katılabilir, Discord sunucumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. İnşallah büyüdükçe mükemmel videolarımızda ve mükemmel çekilişlerimizde karşınızda olacağım. İnşallah siz de her zaman beni desteklemeye devam edersiniz. Gerçekten destekçilerime buradan da tekrardan çok teşekkür ediyorum. 1000 aboneye ulaşmamda çok yardımcı oldular. Eksik olmasınlar. Her daim yanımda oldular. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Skin Pack videomuza özel ekstradan bir video çekiyorum. Şu andan dolayı yani bazen çok, yani bazen değil, sürekli yorumlarda görüyorum. Abi nasıl bir skin pack'ini yüklüyorsun, dosyanı nasıl kullanıyorsun diye. Arkadaşlar yapmanız gereken şu, Steam üzerinden gösteriyorum. Aynısını siz CS 1.6'dan yapacaksınız arkadaşlar. Yani Steam kullanmayanlar için söylüyorum. Siz de Counter Strike oyunu masa üstünde kısa yol olarak gözükecek arkadaşlar. Yapacağınız şey tek şey, ben Steam Olanları şöyle göstereyim. Ardından non-Steam olanları da, yani Steam kullanmayanları da şöyle göstereceğim ufaktan. Arkadaşlar, Steam olanlar için özellikler diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yerel dosyalar diyorsunuz. Göz at diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonrasında böyle bir ekran gelecek karşınıza. CS Strike'a giriyorsunuz arkadaşlar. Models'e giriyorsunuz ve şöyle bir saniye hemen skinler diyelim. Şuradan arkadaşlar gördüğünüz üzere buradan sürüklüyorsunuz. Bir saniye hemen şöyle ayarlayalım. Hemen şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın Models'in üzerine CS Strike'a girdik. Models'e girdik arkadaşlar. Bu şekilde atıyorsunuz. Bakın böyle bir gördüğünüz üzere yazı geliyor arkadaşlar. Yazıyı hedefteki dosyayı değiştir diye bir seçenek var. Hedefte aynı adda 29 dosya var diyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Tabii ki gördüğünüz üzere bende 1.6 açık değil. Bu işlemi yaparken CS 1.6'nın kapalı olması gerekiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer açık olursa CS 1.6 bu işlemleri yaparken hani skin pack'iniz çalışmaz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sonra neden hani oyunum çalışmıyor diye sormayın. Rica ediyorum. Çünkü oyunun kapalı, yani skin silahlarım çalışmadı, işte hani olmadı demeyin. Çünkü CS 1.6 açıkken olmuyor arkadaşlar. CS 1.6 kapalı olacak. Ben de gördüğünüz gibi kapalı arkadaşlar. Hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz ve yapacağınız işlemler gördüğünüz üzere buradaki modeller buraya taşındı ve silah skinlerimiz değişti arkadaşlar. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Bu hani videoyu çok istemiştiniz. Hani nasıl yaparız abi, nasıl olur gibisinden çok soru sormuştunuz. Ben de hani ufaktan bir anlatayım dedim arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarıma, videolarıma daha doğrusu yorum atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu sonlandırıyorum.